Bismillahirrahmanirrahim. O küfredenlere de ki, eğer peygambere düşmanlıktan vazgeçerlerse geçmişteki günahları bağışlanır. Yok yine küfre dönerlerse evvelki ümmetlerin başına gelen felaket bunlara da muhakkak olacaktır. Yeryüzünde fitne kalmayıp din tamamıyla Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Cihat yapın. Eğer küfürden vazgeçerlerse Allah yaptıklarını görür ve mükafatlarını verir. Eğer onlar iman etmezler ve savaştan geri durmazlarsa artık bilin ki gerçekten Allah sizin yardımcınızdır. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Enfal suresi 38, 39, 40. ayetler. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, gelmiş, geçmiş, gelecek ilim öğrenmek isteyenler Kur-an öğrensin. Bugün Kur-an öğretiyoruz diyerek ayetleri kendi akıl dağarcığına güvenerek tefsir adı altında tevile girip dün asıl manasından uzaklaştıran Tevrat ehli, İncil ehli, bugün de Kur-an ehli maalesef ve maalesef Allah'a ve Resulüne savaş açmış durumdadır. Her gün yalanın bin türlüsü, fuhşun bin türlüsü diziler adı altında insanları uyuşturarak düşünmekten uzak tutup sadece ve sadece bir lokma ekmeğin esiri olmuş, nefis sahipleri ahireti unutmuş, çıkarlarının peşine düşmüş, yalanı, zulmü haşa bizim fırkadandır diye görmezden gelip eşeğimin adı Sakar, kendi adını bana takar misali hep karşımızdakilerin hatalarıyla meşgul olup kendi hata ve suçlarını görmeyen, kendi nefsini bilen Allah'ını bilir sözünü unutup başkalarını kınamaya kalkanlar maalesef kalplerine iman inmemiş bedeviler gibidir. Zinanın azı da, haramın lokması da, yalanın hafifi de Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır. Emek vermeden üçkağıtçı ekonomisi dedikleri bir düzenin içerisinde eli harama ulaşamayan, belki ulaşsa o da aynı günaha girecek, giremediği için inim inim inleyen bir çoğunluk söz konusudur. Bir yönetici düşünün. Bir yüzüğüm var, bir evim var derken milyarlarca dolara sahip olurken tok açın halinden anlar mı? Sadece süslü laf söyleyerek kalplerinde maraz olan insanları aldatmak ne kadar yanlıştır. Allah Resulü der ki, aldatan bizden değildir. Bundan dolayı ey akıl sahipleri, düşünün, iyi düşünün. Bir daha yapmamak üzere tövbe ve istiğfar edin.
Biriken birikintilerin kazançlarını almayın. Talut'un askerlerine önünüze nehir çıkacak, yaklaşmayınız. Ancak maaşlarınızla geçiminizi sağlayınız dediği halde kana kana içenler bugün kara kara düşünüyorlar. Acaba düşman Ege'den mi gelecek, Doğu'dan mı gelecek, Akdeniz'den mi ulaşacak bize diye. Acaba onlara nasıl şirin görüksek de bizim malımıza, canımıza kıymasalar? Hani münafıklar der ki bunlar bir zafere varsa yani NATO biz sizinle beraberiz. Putin bir başarı elde etse biz size yardım etmedik mi? Halbuki Allah diyor ki malınızla, canınızla Allah yolunda Allah'ın dini tek din olana kadar yeryüzünde savaşınız. Eğer vazgeçerler, dönerlerse o zaman Allah onlara mükafatını veririm buyuruyor. Kim onlar? Resulullah Efendimiz ahir zamanda kırmızı şehrili askerler çıkar. Onlar ahir zaman Mehdisi'nin askerleridir. Kim onlar? Dün olduğu gibi bugün de ömrünü Allah yolunda tüketenlerdir. Haydi, haydi Kızıl Elma'ya nihai hedef Resulullah'ın sancağının altında toplanmayı kendine gaye edinenlere selam olsun. Eğer iman etmezler, gavurluğa, kafirliğe devam ederlerse Allah bizim yardımcımızdır. O ne güzel yardımcı, ne güzel vekildir. Allah buyuruyor ki, Allah'tan korkun ki Allah korktuklarınızdan beri kılsın. Ey akıl sahipleri, düşünün, iyi düşünün. Kendi vasfınızı kendiniz tayin edin. Allah'a emanet olun. Elma yol.